Arkadaşlar selam. Kapadokya'ya geldik biz. Ee, benim doğum günü tatilim için buradayız. İki günlüğüne sadece. Ee, dün giriş yaptık. Odamız çok güzel. Dün bir şey çok fazla bir şey çekemedim sizlere. Çünkü normalde İzmir'de yaşadığımız için buralar bize bayağı bir soğuk geldi. Soğuktan ötürü bu yani tanıtım gezi videosu gibi değil de daha çok vlog gibi olacak. Çünkü bölge hakkında çok fazla bilgi veremedim sizlere. Birkaç bir şey çektim. Onu zaten aralarda eklerim. İlk olarak Aşıklar Vadisi'ne gittik. Hava eksi on iki dereceydi. Gezmekte o kadar zorlandık ki hemen kendimize birer eldiven aldık. Daha sonra böyle el yapımı ürünlerin satıldığı bir dükkana geldik. Burada çok güzel ürünler vardı. Hepsi abinin kendi el emeğiyle hazırladığı ürünlerdi. Kahve fincanları da çok ilgimizi çekti. Buradaki bu kadehler, çömlekler, her şey o kadar canlı ve güzeldi ki abinin sanatına hayran kaldık. Kendimize kahve fincanı satın aldık. E, altılı şekilde satın almıştık. Ancak eve gelince fark ettik ki iki tanesinin tabağı kırıktı. Ve sonra kendi ürünlerimizi yapmaya karar verdik ve hemen tezgahın başına geçtim. Ben kendime bir bowl kasesi yapmaya çalıştım. Burada görüyorsunuz tırnağımla içine bir şekil vermeye çalışıyorum. Anlamlandıramadığım birçok şey yaşadım burada. O kadar yumuşak ve kaygandı ki en ufak hareketimde içi böyle bozulabiliyordu yani. Abiden yardım alıyorum. Şu önde de diğer misafirlerin yaptığı çömlekleri görüyorsunuz. Ben kasemden son ana kadar çok ümitliydim. Abi de sağ olsun çok yardımcı oldu. İçinin desenini yaparken kürdanla daha güzel olacağını söyledi. Ama benim bastırışım birazcık hafif kaldığı için tam o istediğimiz efekti veremedik.
Bunu çekmemiş olayım.
O yüzden ben çizdikçe abi de sürekli benim çizdiğim çizgiyi silmiş oldu. Tekrar deniyorum.
Olunca.
Ve gene olmuyor, görüyorsunuz. Burada da Murat'ın aşırı saçma çekiş açılarını görüyorsunuz. Bowl kasemin içi böyle oldu. Aslında son halini de ben çok beğenmiştim.
Dokunuyormuş gibi yap ama dokunma.
Kenarlarına böyle dalga dalga desen de yapmıştık.
Ama yolda gelirken maalesef ki kırılmış ve ben bunu eve gelene kadar fark etmemiştim. Eve geldiğimizde bir açtım ki bütün çömlek paramparça olmuştu. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Lilith Restoran. Buranın suflesinin meşhur olduğunu söylediler bize. Biz de hemen içeri girip bir tadına bakacağız. Çikolatalı tatlıları çünkü ben aşırı seviyorum. Şu an burada olmak da çok güzel. Güneş vuruyor. Eksi dört buçuk derece gösteriyordu arabada. Sabah eksi ondu.
Merhaba.
Ama etraf çok güzel görünüyor. Karlarla kaplı bir yandan. Lilith restoranın manzarasını görüyorsunuz. Suflesi harikaydı. Gerçekten hayatımda yediğim en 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 iyi sufleydi. Zaten ödüllü aşçıları var. Mutfakları çok iyi. Yemeklerinin de çok iyi olduğuna eminim. Kesinlikle tekrar gelebileceğimiz bir yerdi. Şimdi odamızı göstermek istiyorum. Otelimiz böyle. Azur Cave Suites ismi kaldığımız yerin. Burada böyle bir aynası var. Tam on sekiz gündür burada balon uçuşu yapılmıyormuş. Terasımız var böyle. Ama biz bu sabah gözümüzü bir açtık, tam şurada balonlar vardı. Şanslı bir güne denk geldik. Burada böyle bir jacuzzi var. Banyosu, tuvaleti de burada. Herhangi bir kapı yok. Perdeyle isterseniz kapatıyorsunuz. Yine burası da güzel bir köşe. Jacuzzi'si çok keyifli. Bir de böyle ufak bir hamam var. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Oda kahvaltı şeklinde hizmet veriyor. Kahvaltı dışında ama odada yani yiyebileceğiniz bir şey yok ya da restoranı gibi bir yeri yok otelin. Sadece kahvaltı hizmeti veriyorlar. Onun dışındaki öğünlerinizi dışarıda yemeniz gerekiyor. Yolu biraz yokuşlu. Buzlanma olduğu için arabayı genelde aşağıda bırakıp yokuşu yürüyerek çıktık biz. Şimdi artık yarın çıkış yapacağımız için arabayı getirdik. Valizleri yükledikten sonra tekrardan gece aşağıda bırakacağız. Çünkü sabahları çok fazla donmuş oluyor. Balkondan şöyle bir akşam güneşini selamlayalım. Etrafa da bir bakalım. Burada çekilen fotoğraflar çok güzel çıkıyor bu arada.
Testi kebabı yemeye geldik. Burada testi kebabını Murat yedi, görüyorsunuz. Ben bamya yedim. Kuzu etliydi ve şıkır şıkır resmen kaynamaya devam etti. Çok lezzetli olduğunu söylüyordu Murat. Çok soğuktu. O yüzden bu yemekler içimizi ısıttı. Çok güzel yer sofrası olan bir mekandı. Kapadokya hakkında konuşayım istedim biraz. Ben ilk defa geldim buraya. Gezilecek yerlerini çok fazla keşfedemedim ama şöyle Aşıklar Vadisi diye bir yer var. Genelde balonları seyretmek için oraya gidiliyor. Ama dün sabah ve bu sabah buzlanmadan ötürü yol hep kapalıydı. Jandarma önünde bekliyordu. Kapalı olduğu için biz o tarafa çıkamadık. Sadece otelin terasından birazcık izleyebildik. Zaten ben hazırlanıp fotoğraf çekilmeye çıkana kadar da balonlar inmişti. Bakalım nasip olursa yarın sabah eğer balonlar kalkmış olursa gösteririm. Bu sefer daha vakitli şekilde hareket edeceğiz. Ve beklenen an yaşandı arkadaşlar. Balonları gördüğüme o kadar mutlu oldum ki. Yani hayatımda ilk defa bir sabah bu kadar neşeli ve enerjik şekilde uyandım. Balonları gördüğüm gibi balkona koştum. Burası çok soğuk. Ben hayatımda hiç eksi derecelerde kalmamıştım. Ama İzmir'in soğuğu gibi kuru bir soğuk olmadığı için aşırı üşütmüyor bence. Çünkü hayatımda eksi yedi, eksi sekiz hatta eksi on ikiye kadar gördük biz burada. O dereceleri ilk defa görmüş olmama rağmen aşırı bir şekilde üşümedim. Belki İzmir'dekine göre daha fazla kıyafet giyiyoruz, ondan da olabilir. Ama öyle yüzünüze yüzünüze çarpan aşırı bir soğuk hava yok. Yani kış tatili yapmak için bence güzel bir yer. Çömlek atölyesine gittik. Orada kendi bavul kasemi yaptım ben. O da keyifliydi. Fiyatlara gelecek olursak bana çok uygun geldi Kapadokya. Çömlek atölyesi üç yüz liraydı. Şu anda iki bin yirmi beş Şubat ayındayız. Yine aynı şekilde restoranları falan da öyle aşırı abartılı fiyatlar değil. İzmir'de mesela hiç tarihi olmayan yerlerde daha fazla fiyat çekildiği oluyor. Otel iki gece için sekiz bin miydi?
Hı?
Otel kaç paraydı?
on üç bin lira ama bu oda için.
Otel iki gece için on üç bin T L'ydi. O da kahvaltı ve bu oda balayı suite'i diye geçiyor. İçinde kocaman bir jacuzzi'si, hamamı olduğu için. Otelle ilgili çok sevdiğim bir şey de kaloriferli olması. Hem kalorifer var hem de iki tane klima var odada. O yüzden hiç üşümedim. Geceleri özellikle çok rahattı.
Yani bir daha Kapadokya'ya gelirsem daha sıcak havayı tercih ederim. Çünkü yollar insanı ister istemez korkutuyor. Kiralık arabayla geziyoruz, yokuşları çıkamıyoruz falan. Birazcık korkunç yani. Daha önce görmediğim şeyler olduğu için. Göreme Açık Hava Müzesi'ne gittik. Orada da tabii çok fazla gezme şansımız olamadı. Açık hava olduğu için. Hava bayağı bir soğuk şu anda. Öyle bir gezdik, dolaştık. Karların üstünde fotoğraf çekildik, geri döndük. Başka çok bir şey yapamadık herhalde ya. Yedik içtik sürekli. Testi kebabı yedik. Yine güzel bir yerdi. Yer sofrasında böyle getirip testiyi kırıyorlar falan. Biraz lokal bir lezzetti. İyiydi ama mezeleri başarısızdı bence yani. Bir zeytinyağlı taze fasulye yapmışlar. Hiç güzel değildi. Yani belki de ben Egeli olduğum için beğenmiyorum ama ot konusunda çok iyi değiller. Sebze yemekleri konusunda çok lezzetli bir şey yemedim burada. Otelin kahvaltısı güzeldi, yeterliydi. Önerebileceğim şöyle bir şey var. Lilith Restoran diye bir yer var. Orası bu Sacred House otelinin restoranı. Çok başarılı sufle yapıyorlar. Zaten buradan da birkaç kişi, yerel halktan birkaç kişi bize orayı tavsiye etmişti. Mutlaka giderseniz suflesini yiyin diye. Öyle yaptık. Çok güzeldi, çok başarılıydı. İçerinin ambiyansı da çok farklıydı. Sanki böyle cennetten tasvirler var gibiydi. İsmi de zaten Lilith Restoran. Cennet tasvirleriyle dolu bir mekandı. Çok güzel, keyifli akşam yemeği için de bence tercih edilebilir. Biz bugün tercih etmeyeceğiz. Başka bir restorana gideceğiz. Ama suflesini mutlaka buraya geliyorsanız deneyin. Fiyatları da uygundu. üç yüz T L'ydi. Üst segment bir restoran olduğunu varsayarsak bence çok normal tatlı için. Gayet güzel, keyifliydi orası da. Her köşesinde fotoğraf çekilebilirsiniz. Ben birazcık orada kasıldığım için çekilemedim. Ama gayet güzel bir mekan. Eğer bir daha buraya gelirsem otelinde de konaklamak isterim. Çünkü böyle kırmızı renkte havuzu falan varmış. Orada garson arkadaş bize bayağı bir bilgi verdi. Aynı zamanda bu Siyah Kalp isimli dizinin de çekimleri bazen o otelde ve restoranda yapılıyormuş. Benim Kapadokya deneyimlerim bu şekilde. Yani hakkıyla bir gezi videosu çıkartamadım. Evet, farkındayım ama bu biraz böyle doğum günüm vasıtasıyla kafa dağıtma tatili gibiydi. O yüzden çok böyle açıp konuşacak vaktim de olmadı. Zaten soğuktan ötürü o kabiliyetim de olmadı daha doğrusu. Eldiven almıştım mesela, eldivenleri kaybettim. O yüzden telefonu dışarıda elime alamıyorum soğuktan. Öyle yine de sizle üç beş bir şey paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beni takip etmeyi unutmayın. Utanmadan bunu da söyleyeyim. Öptüm hepinizi. Görüşürüz.